Pazar günü öğle saatlerinden itibaren Bolu'da etkili olan yoğun kar yağışının akşam saatlerinde şiddetini artırması neticesinde kapanan Bolu Dağı Tünel Geçişi, Anadolu Otoyolu ve D yüz Karayolu hummalı çalışmalarla tekrar trafiğe açıldı. Kar yağışı ve soğuk havaya bağlı buzlanma nedeniyle alınan trafik güvenliği ve karla mücadele çalışmalarını yerinde incelemek, olası aksaklıklara anında müdahale etmek, gerekli koordinasyonu sağlamak amacıyla Bolu Dağı Tünel İşletme Şefliği Kontrol Merkezi'nde yirmi dört saat boyunca çalışmaları yakinen takip eden Bolu Valisi Ahmet Ümit, kapanan yollarda kalan araçların ivedilikle kurtarılması, yolların kürenmesi ve tuzlanması için ekipleri yönlendirdi. Bolu Dağı güzergahının kapanmaması için gerekli tüm tedbirlerin önceden alındığını belirten Bolu Valisi Ahmet Ümit, tüm çalışmalara yerinde fiilen katıldı.
Evet arkadaşlar. Kızılay Bolu bir arada.
Çek ihtiyacın varsa vereyim.
Oluşan konvoylarda bulunan otobüsler ve otomobiller ile tırların bir kısmı ekiplerin özverili ve hummalı çalışmasıyla İstanbul istikametine tahliye edildi. Otoyol zemininin geneli kardan temizlendi. Bazı yerler iki buçuk şeritli, bazı yerler ise üç şeritli olarak trafiğe açıldı. Valilik koordinesinde karayolları ekipleri, kar mücadele kamyonu, greyder, yükleyici, kurtarıcı, çekici olmak üzere toplam yüz altmış beş araç ve dört yüz altmış iki personelle yaklaşık yedi yüz elli kilometrelik yol ağında yedi yirmi dört esasına göre karla mücadelesini aralıksız sürdürüyor. Kar yağışı ve buzlanma nedeniyle yollarda mahsur kalan ve yüz on iki acil çağrı merkezini arayarak yardım talebinde bulunan yaklaşık iki bin vatandaşa il merkezinde ve Mengen ilçesinde on iki ayrı lokasyona intikal ettirerek konaklama imkanı sağlandı. yüz on ikiyi arayarak ihtiyaçları ve konumları tespit edilen vatandaşlara da sağlıktan gıdaya, güvenlikten yakıta kadar her türlü lojistik destek verildi. Kriz Yönetim Merkezi üyeleri, Karayolları, Emniyet, Jandarma, Özel İdare, D S İ, AFAD, yüz on iki, UMKE ve Kızılay bu süreçte özveriyle çalışmalarını sürdürüyor.